Anne sen buraya gelmemiştirsin. Bu sene benim üçüncü gelişim buraya.
Ben birinci gelişim.
Hoş bulduk. Buralı mısınız?
Buralıyız.
Burada.
Bu dükkanın sahibi
Ha öyle mi?
Evet.
Ay ne güzel ne güzel yerde yaşıyorsunuz ya.
Hiç ev yapılabiliyor mu ya? Ya da satılık ev var mı hiç böyle?
Vallahi ne bileyim de ne söyleyeyim. Yaptırılan.
Yapan çok da.
Muhtarları bilirdi onları.
He, yapan çok da yaptırırlar mı, yaptırmazlar mı?
Ha.
Siz nerelisiniz? He.
Eynesilliyiz biz.
He,
Evet. Siz?
Biz Kürtün'deniz. Evet, ha buradan.
Yani yapıp satanlar var ama tabii onları bulmak lazım.
Onları bulmak lazım.
Yani direkt geldim ev yapayım desen kimse müsaade etmez.
Değil mi?
Ama hani he, aynen herkesin yaylası böyle.
Bu her yerde böyle yani.
Yapıp satanlar var işte muhtarıyla işte encümenle falan konuşursanız bir yol gösterirler size yani. Bir şey yaparlar. Ne desek biz olmaz.
Olurunu söylerler.
Burası ne dükkanı?
Burası et lokantası.
Ha lokanta mı burası?
Aynen.
He.
Kuzu, et, köfte, saç kavurma.
Kahvaltı da oluyor değil mi?
Kahvaltıda veriyoruz evet.
Neyse bir dahaki sefere de orayı şey yap, keşfederiz.
İnşallah bekleriz. Bu civarın en güzel eti bizdedir yani.
Öyle mi?
Bir gün deneriz.
İnşallah her zaman bekleriz.
Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz.
Kolay gelsin. İyi günler size.
Cano. Ya ev yaptıramasak da çadır kurarız. Ne yapalım kardeşim?
Çadıra da müsaade
Ya ev yaparsın demedi de dolaylı olarak yaparsın dedi işte. Yeter ki dedi, ücreti ver dedi. Adamını bul dedi. Her şeyi hallet.
Hadi hadi katılın, ben video çekeceğim sizi. Fatma hadi hünerlerini görelim.
Oh oh ne güzel ne güzel. Keyfiniz bol olsun.
Abla sen de oyna abla. Abla sen de oyna abla.
Çek bizi de çek. Onları çekme ama.
Kimi çekeceğim?
Onları çekme. Caner gel.
Amcası güzel oynuyor ha. <laughs> Çekme onlar, çekme.
Şükran'ı çekiyorum ben.
Tamam.
Gel gel yanıma gel.
Ben ne anlarım oyundan ya.
Onu da çek.
Ulan bedava müzik buldunuz, oynan işte.
Ben oynamam.
Olana da güler geçerdim. Aşkım gelecek diye yoluna da kırmızı gül serdim. Aşkım gelecek diye yoluna da kırmızı gül serdim. Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak.
Ha bu şarkı da güzelmiş ha.
Aşkım buyur buradan yak.
Ben ilk defa duyuyorum.
Beyaz ata binmiş, kalbime girmiş, bizim eve gelmiş, şuna bak bak.
Repertuar çok geniş ya.
Aşkım buyur buradan yak.
Şarkı konusunda.
Kalbim vuruyor tik tak tak.
Şu manzarayı da çek, manzarayı abla.
Doktorum ol da kendin bak.
Saçmaması iyi.
Yavaş yavaş çek ama yavaş yavaş.
Kalbim vuruyor tik tak tak. Doktorum ol da kendin bak.
Bakın.
Emine de katıl. Yok mu?
Atlayacağım buradan. Paraşüt olacak da cevaptan. Paraşüt atlama yeri var. Paraşüt nereye konacak? Konma yeri aşağı. Baksana da şurada obalar var bir sürü dağlar var. Oba derler bak.
Şu manzaranın güzelliğini görüyor musun? Bak sayemde manzara izliyorsunuz. Burayı ilk keşfeden
Dur ana ben seni çekeyim oğlum.
eniştendi yalnız.
Ha buraya doğru bak artık. Birazcık bana bak.
Vallahi havamız da o kadar güzel oldu ki. Ne duman var. Normalde burada duman, sis olur. Bu mevsimde bu havayı bulmak çok güzel.
Aşağı gitme.
Burası Güvende Yaylası. İnsanlar eğleniyor. Halay çekiyorlar karşıda.
Arabalar geçiyor. Eli çekme bir şey de gelecek.
Ay yok şimdi. Uzaktan çekiyor. Cano bize de çekseydin ya.
Çektim ya.
Ne çektin bize sen? Ne çektin bize sen? Artist gibi kendini çektiriyorsun.
Tamam.
Bunu bana yapamazsın Müjgan. Aboşum biz çektirelim mi?
Kime?
Şey yapalım.
Manzara harika.
Sana çekeyim.
Manzara gerçekten wunderschön. Çok güzel.
Evet.
Ya. Gençlik başka bir şey.
Anacığım onlar hızlı oynuyor. Biz de öyle hızlı oynayamayız.
Ötesi ne diyeyim, ne mi olacak?
Anam düşünüp duruyor onları.
Ha.
Trabzon'a geldik anne.
Burası Trabzon ana şu an.
Esra mı?
Tabii.
Evet.
Biz ancak çıktık ha bizim şeyden daha da Kürt'ünden, Tribon'dan.
Ya 15 dakika, 20 dakikaymış burası.
Trabzon, Erikbeli.
E zaten Gümüşhane'nin de orası da. Gümüşhane'den Trabzon'a geçti.
Ha.
Bak aşağılarda şey var, piknik yerleri var.
Ya bunlar ana hava evler, evleri gibi. Buranın havası güzel.
Çam çam, bak çam havası.
Evet, çam havası.
Çam havası var.
Ne kadar güzel ki.
Biz en iyisi evi ha buradan alalım ana.
Valla bugün de hava o kadar güzel ki.
Ana hava evi alalım biz arkadaşlar.
Yok yok, İmir kadar güzel değil bura.
Hayır, buradan almayacağız. Güvende'den alacağız.
Yok yok, güven de kadar güzel değil canım.
Evet.
Güven de her yer görünüyor.
Güvende daha güzel.
Bura batak, bura batak.
Burası da ama güzel. Batak değil ana, bak şimdi bu karşıya doğru bak.
Bak bu arkanı göremiyorsun, önünü göremiyorsun.
Bak bak bak.
Hangisini? Şu pembe mi?
Aha bak, buraya doğru ne vadi var görüyor musun vadiyi?
Ama güvendeden her yer görünüyor.
Ya tam oksijen deposu buralar.
Buranın yüksekleri daha güzel.
Ama buradaki ağaçlar bir başka ana, o yüzden.
Evet.
Ha, bura çamlık, bura çam içi.
Çok güzel.
Buranın çam ağaçları çok güzel. Bak güvende de çam ağacı yok.
Ha, cami. Yok.
Niye yok oğlum ya?
Aşağılarında, aşağılarında var.
Aşağıda var. O, ya, evlerin yanında yok.
Orada örümcek ormanları var ya orada. Biz ormanın kenarından geçiyoruz.
Evlerin yanında yok.
Orman içe doğru.
İçe doğru orman.
Orman içinden geçmiyoruz o kadar.
Orman daha derin ormanlar var orada.
Evet, derin orman.
Biz ormanın kenarından geçiyoruz.
Derin ormanlara giremiyoruz.
Caner Paşaların yerinde senin şey duruyor mu?
Balta girmemiş ormanlar var orada.
Su bidonu. Ana.
Ha.
Paşaların yerindeki su tankeri duruyor mu?
Yok yok, aldılar onu.
Kim aldı?
Aldılar onu.
Sümerci Hüseyin.
Sümerci aldı. Biz onu hep almadık diye. Biz onu inşaatta amanet.
Bize emaneten vermişti zaten.
Ha.
Amanet verdi Recep.
Aha burası ana. Erikbeli'nin merkezi.
Erikbeli geldik.
Öyle mi? Ha.
Benim bahçede de var bir tane duruyor.
Kuru fasulye yemeye geldik. Şeker fasulye.
Bak ana. Şalpazarı, Sis Dağı,
Evet.
Ha.
Tonya, Sazalanı.
Esra mı? Kurtbelini gördük diye öyle bir yazılar vardı şey canım.
Aha Özkü, Tonya. Bak gördün mü?
Ha. Tonya'ya geldim mi ben?
Bakalım bakalım.
Aha bak gördün mü?
Ha, Tonya'ya geldim.
Aha bak burası.
Gülbahar'ın gelinini aldık da.
Ha, buradan aşağıya gidiliyor Tonya'ya değil mi?
Ha.
Hmm.
Ama göre.
Kadırga yukarı diyor Özkürt'ün Tonya. Bak taburlar da çok güzel ana. Bak vadiyi görüyor musun?
Ha. Her taraf çam ağacı.
Hep alana göster.
Şükran deminki gördüğümüz yer gibi abra. Demin resim çektirdik ya kızların oran teptiği yer gibi
Anana gör.
Evet.
şura.
He, öyle miymiş?
Anam karılar burada.
Yukarıdan gördüğümüz manzara mı?
Yanmış yanmış karılar burada da şey gibi. Bizim plaka bakayım şimdi.
Karılar herif gibi maşallah.
Ha.